Merhaba herkese. Bugün sizinle birlikte Haziran ayının kitap ajandası güncellemesini yapacağım. Ee, bu Haziran için çilek teması seçmiştim. Ee, bir tane kitabımın yorumunu yazdım ama diğer kitaplarımın da yorumunu şimdi ajandama ekliyor olacağım sizinle beraber. Öncelikle yazıcıdan çıktısını aldığım, e, kitapların ve bazı stickerların kitap kesme aletiyle e, keserek eklemesini yapıyor olacağım. Tek tek bunların hepsini kesiyorum. E, makasla çok düzgün kesebilen bir insan değilim. Bu yüzden bunu da mutlaka siz de benim gibiyseniz edinebilirsiniz. E, burada dört tane kitabı ekliyor olacağım. Bunlardan biri Bayles, diğeri Ömer Hayyam'ın Dörtlükleri, bir diğeri yazarıyla Konuşanlar Kulübümüzle birlikte yazarını ağırladığımız Hana isimli kitap. Diğeri de yine İşte Budur Benim Adım isimli bir şiir kitabı. O da bana çok sevdiğim canım bir arkadaşımdan hediyeydi. Normalde bu kitabı daha önce hiç duymamıştım. Güzel bir deneyim oldu benim için. Şimdi bu dört tane kitabı da ekleyeceğim. Yanlarını kesiyorum. Çok düzgün bir şekilde kesemediğim için biraz belki ajandada sonradan fark edersiniz. Yamuk e, kestim. <laughs> İstemeden oldu. Ama olsun. Hala bu kitap ajandası için deneyimler yapıyorum, deneyler yapıyorum. Hangisi hoşuma giderse o şekilde yapmaya çalışıyorum. Zaten aşırı güzellik e, çabamda bulunmuyor. E, şu an zaten <laughs> istesem de yapamıyorum. Bayles de bu ay için benim en sevdiğim kitap olmuştu gerçekten. Bu kadar ödül almasına, Pulitzer ödüllüydü zannedersem, yanlış hatırlamıyorsam, hak ettiğini düşünüyorum. Kestiğim kağıtları da kenara ayırıyorum. Şimdi bunları yapıştıracağım. Ee, yazacak çok şeyim yoksa e, bir sayfaya iki tane kitabı yerleştiriyorum. Ama çok fazla şey varsa, e, ciddi bir yorum yazmak istiyorsam o kitabın yorumunu yapmak üzere koca bir sayfayı ona ayırıyorum. Hana kitabının da çevresine bir çizgi çektim. Ee, böyle bir çizgi çektiğim zaman daha yorumum düzenli gözüktüğünü fark ettim. Hana'da Yahudi bir ailenin karşılaştığı Nazi e, soykırımına dair bir e, hikayeydi. Gerçekten okuması biraz zordu. Farklı perspektiflerden eline, ele alınan bir kitaptı. Ve yazarı da ağırlamış olmak benim için ayrı güzel bir deneyim kattı bu kitabın okumasına dair. Sonra diğer okuduğum iki şiir kitabına dair bazı yorumlarımı ekledim. Dörtlükler içinde de e, sevdiğim bir e, şiir olmuştu. Onu da mutlaka ekleyeyim dedim kitap ajandama. İşte Budur Benim Adım gerçekten iddialı bir şiir kitabıydı. Yazarını da daha önce duymamıştım. Bir mahlas kullanıyor Adonis adında.
Eğer şiire meraklıysanız bu kitabı da mutlaka okuyabilirsiniz. Yazıcımda da siyah dengesinde bir dengesizlik olduğu için bazı kapaklar biraz bulanık çıkıyor. Ama yine de seviyorum ben. Düzeltemediğim için şimdilik bu şekilde idare ediyorum. Bayles'te de ana karakterimiz sevdiği kişinin düğününden kaçmak için bir dünya çapında tur atıyor edebi etkinliklere. Bu da çok hoş bir kitaptı gerçekten. Elinizde varsa çok fazla bekletmeyin. Sonra senenin en çok sevdiğim kitabını belirlemek üzere hazırlamış olduğum bu çizelgede üç ayda bir en sevdiğim kitabı ortaya çıkarıp sonra bu dört kitaptan en beğendiğimi, e, seçerek yılın kitabını seçme çizelgesi bu. Ve bu üç ayın en sevdiğim tarafı da, en sevdiğim kitabı da Osmanlı Cadısı oldu. Haziran ajandası bu şekilde gözüküyor. Son durumda düzeni böyle oldu. Şimdi Temmuz ayının düzenini yapalım. Temmuz ayında, e, gerçekten aslında lavanta mevsimi olması sebebiyle lavanta temasını seçtim. Ve Pinterest'te gördüğüm bir görseli ben de kitap ajandama ekleyebilirim diye düşündüm. Öncelikle çizgi kalemle silinebilir bir şekilde düzgün çizgi çekmek için çizdikten sonra kenarları, sonra lavantaları çizdim. Lavantalar pek benzemiyor ama onu da Pinterest'ten buldum ve çok hoşuma gitti. Önce yapraklarını, sonra da çiçeklerini boyuyor olacağım. Mor da benim en sevdiğim renk olduğu için Temmuz temasını hazırlamak benim için çok keyifli oldu. Tek tek mor yaprakları boyamak tam bir terapi oldu benim için. Sonra bu morlara koyu morlar, farklı koyuluklardaki morlar ekledim. Tabii bunu bu şekilde boş bırakmadım. Sonra çeşitli yuvarlaklar, desenler, e, ekledim. Bu şekilde oldu. Kitapoli, Miyop Astronot ve diğer kitap kulüplerimin seçtiğim kitapları da ekledim. Temmuz sonunda da yapabildiğim, okuyabildiğim türlerdeki kitapları ekledim. E, ve birazcık sayfalar boş gibi geldi bana. Onlara da videonun sonunda göreceksiniz bazı stickerlar ekledim. Okuduğum kitapları da yapıştırdım ve Ağustos temasının da aslında, e, kalemle birlikte, kurşun kalemle birlikte temasını oluşturdum ve bunların üstünden geçeceğim.
Ve silgiyle sileceğim boyadıktan sonra. Ağustos için de limon temasını seçtim. Yine Pinterest bu konuda beni çok, e, besledi diyebilirim ilham konusunda. Bazı limonların ve limon dilimlerinin çizgilerini siyah kalemle çizdim. Ama gri ile çizdiklerim daha çok hoşuma gitti ve bu limondan sonra diğerlerinin hepsini çerçevesini gri kalemle çizmeye karar verdim. Daha güzel gözüktü gözüme. Yapraklarını da ekliyorum. Bu dünyada en sevdiğim yaprak rengi gerçekten limon yaprağı ve zeytin yaprağı. İkisinin yeşilliği ayrı güzel gerçekten. Şimdi limonlarımı boyuyorum. Bol bol sarı kullandım. Yapraklarda farklı yeşiller kullandım. Ve yine aralar boş kalmasın diye yuvarlaklar da çizmeyi ihmal etmedim. Farklı yeşil yapraklar daha güzel gözüküyor gözüme ve son halde bu şekilde oldu. Şimdi Ağustos ayında okuduğum kitapları da ekleyeceğim ve tabii ki de Miyop Astronot Challenge'ını atlamıyorum eklemeyi. Eğer siz de takip etmiyorsanız Instagram'dan mutlaka onu takip edebilirsiniz. Her ay farklı challenge'larla karşımıza geliyor. Bu ayın temasında da önemli olan şey son okuduğunuz kitabın rakam, rakamına göre aslında seçiyorsunuz. Örneğin son okuduğunuz kitap üç yüz seksen yedi sayfaydı. E, yedi ile bittiği için de üç tane türü var okuyabileceğiniz. Çocuk edebiyatı, kurgu dışı veya kara mizah. Diyelim kara mizahı seçtiniz ve o kitapta, e, iki yüz yirmi üç sayfaydı. Tekrar üç rakamına bakıyorsunuz. Diyor ki orada klasik, çağdaş veya seri bir kitap okuyabilirsiniz. Ve oradan tek tek okuyabiliyorsunuz. Temmuz ayında da gördüğünüz gibi daha fazla yuvarlaklar, stickerlar var. Kitap yorumlarımı ekledim. Bu ayın en sevdiğim kitabı A B oldu. Ağustos ayında da bu şekilde çizimini yapamadığım yerlerde stickerlar eklemeye karar verdim. Yazıdan çıkardığım limon temalarını da bu şekilde kullandım. Ve şu ana kadar okuduğum bazı kitapların yorumunu ekledim. Eklerken mürekkep akıttım maalesef oraya. Ağustos okumalarım da bu şekilde. Evet, Haziran ayında en sevdiğim kitabı da yazmıştım çizelgeme. Temmuz'da da A B yazdım, Mahir Güven'in. Çizelgem şimdilik bu şekilde gözüküyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.